Evet arkadaşlar merhaba. Ee, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir Cumartesi akşamı Amerika Birleşik Devletleri'nde Aqueduct'tayız. Evet, e, Aqueduct'ta e, yine dokuz koşulu bir e, program var ve e, cazipte bir altılı grubu gözüküyor birinci ve ikinci altı olarak. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Evet, gördüğünüz gibi saat yirmi yirmide yine klasik e, şekilde birinci koşu ile beraber birinci altılı ganyan başlıyor. Üç tane kum koşusu var. Diğerleri çimde e, olacak. Opsiyonel satış koşusu şartlı dişi üç yukarı İngilizler başlığımız bin yedi yüz metre çim pisti olarak. Evet. E, arkadaşlar şimdi burada öncelikle ekürüler e, bir numaralı Marvelous Maud Manuel Franco ile ve on dört numaralı Dancing Kiki Jose Lezcano ile e, çok şanslı. E, önceliğimiz bizim e, bu e, safkanlar üzerinde. Artı e, on iki numaralı Mike's Girl diyoruz Junior Alvarado ile. Çok iyi çalışmaları var bu safkanın. Kesinlikle ihmale gelmez. on numaralı Vienna Code Eric Cancel'la. on üç numaralı Valorant arkadaşlar eğer koşarsa şu anda e, herhangi bir jokey gözükmüyor ama böyle oluyor bazen. E, jokey gözükmüyor ama tutuyorlar. E, bir anda güzel bir jokey iptal ediyor. Onun yerine o biniyor. Ve sekiz numaralı Karas Dreamer arkadaşlar. Dylan Davis'te mutlaka kuponlarda olması gereken diğer bir safkan bu. Bu safkanların hepsinin kuponlarda olması lazım. Ee, ekürler diyoruz on dört, on bir, on dört ve bir şeklinde. Özellikle bir numara biraz daha ön planda. on iki, on, on üç ve sekiz şeklinde e, burada e, yazıyoruz. Tabii burada e, Paco Lopez e, koşacak, biraz böyle vasat bir görüntüsü var çalışmalarında da. Yani tabii ki e, burada yazmadığımız bir üç numara var. Trevor McCarthy çok tehlikeli arkadaşlar bu jokey. E, onu da yani dört ve üçü de geniş kuponlarda düşünmenizde yarar var. E, biz şu an için e, ekürler bir ve on dört, on iki, on, on üç ve sekiz diyoruz. Artı dört ve üç. E, sizin e, bakın ona göre karar verirseniz yeri olanlar yazabilir. İkinci koşudayız. yirmi kırk dokuzda Maiden üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre e, çim piste çıkacaklar. on beş tane burada safkan start alıyor. Şimdi arkadaşlar burada e, özellikle yani geniş bir e, altılı ayağı bu normal şartlar altında ama e, burada e, yedi numaralı Yarrow e, Jose Lezcano ile Yarrow'a biniyor. Ve e, çalışmaları da iyi, yarışları da iyi, her şey çok iyi arkadaşlar. Alternatif banko niteliğindedir bu Yarrow.
Eğer e, Jose Lezcano bu Yarrow'a iyi binerse ve iyi bir e, performans gösterirse Yarrow'un üzerinde, e, biz de alternatif bankoyu kullanarak bu ayağa geçmiş oluruz tabii ki. Ama eğer e, bu Yarrow'u iyi kullanamazsa, idare edemezse ne olur? altı numaralı I Got to Have It Christian Ramos'la devreye girebilir. dokuz numaralı Dakota Dancer Manuel Franco ile devreye girebilir. on beş e, numaralı Brave Pop Raul Mena ile devreye girebilir. iki numaralı Citizen K Dylan Davis ile devreye girebilir. Ve bir numaralı Divine Tris Jorge Vargas Junior ile devreye girebilir. Hepsi bunların Yarrow'un arkasından e, koşturacaklar. E, Yarrow kaçacak, kaçacak, bunlar koşturacak arkadaşlar. Evet, yedi numara Yarrow'u tek olarak size alternatif banko olarak öneriyoruz. Arkasından da altı, dokuz, on beş, iki ve bir diyoruz. Üçüncü koşudayız şimdi. Yedili plasenin e, başlangıç ayağı. Yedili plase ayağındayız şimdi. E, burada e, şartlı üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kuma çıkacaklar. Arkadaşlar burada da e, açıkçası çok kolay gibi gözükse de işte kolay bir ayak değil burası. üç numaralı yalnız burada Royal Realm Trevor McCarthy ile alternatif bankomuz, öncelikle onu söyleyelim. Bakın bir evvelki ayakta yedi numaraydı, burada da üç numara. İlk atımız yaptı çalışmalar ve e, yarış performansıyla zaten seksen dört handikap puanıyla da en yükseklerden bir tanesi bu, e, gördüğünüz gibi. Ancak burada arkadaşlar iki numaralı Pierre Forti Eric Cancel'la, beş numaralı mister Briggs Manuel Franco ile, yedi numaralı Wicked Indeed Jose Lezcano ile, sekiz numaralı No Burn Junior Alvarado ile ve dokuz numaralı Texas Swing Luis Saez'le mutlaka değerlendirilmeli. Hiç öyle kolay bir ayak değil bu. Bu atların hepsinin geliri var. Yani normalde burası H, yani hepsi işareti yazılmalı ama burada Trevor McCarthy eğer A G F oranı düşük çıkarsa, yani böyle e, ikinci, üçüncü, dördüncü at çıkarsa muhtemelen getirir. Genelde e, favori olduğu zaman bu e, vatandaş getiremiyor atları. E, favori çıkmasın diye bakalım. Bakalım inşallah favori çıkmaz bu. Ona göre bakacağız. üç, iki, beş, yedi, sekiz, dokuz diyoruz buraya. Evet, dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan da başlıyor. Aqueduct'ta şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi burada da yine bir alternatif bankomuz var. Bakın e, burada yalnız şöyle bir durum var. Bu safkanın e, yedi numara Suspended Campaign bizim normalde alternatif bankomuz ama henüz jockey belli değil. Bu çok büyük bir soru işareti bizim için. Yani şimdi mesela buraya e, bir Luis Saez, bir e, Manuel Franco e, ya da e, Yani Javier Castellano gibi iyi bir jokey bin-, binerse bu safkan alternatif bir banko aslında. Ama e, bunun iki tane rakibi var. dört numaralı Evi Jets, e, burada Eric Cancel'la ve sekiz numaralı Golden Plum, Plum Manuel Franco'yla bunlar e, bunun sıkı rakipleri. E, tabii ki e, eğer yeri olanlar varsa burada yedi numara gerçekten e, Suspending Company'nin gelmesi lazım arkadaşlar bu grubun içerisinde. E, iki tane daha burada safkan mutlak yazılmalı. üç numaralı e, Sport Model e, ve e, aynı zamanda dokuz numaralı Windfall Profit diye. Her ne kadar çalışmaları çok vasat olsa da e, arkadaşlar bunlara da bakmak lazım. Ancak burada sekiz numaralı e, Golden Plum'un e, Manuel Franco ile üç koşuda doksan üç puana e, vardığını da unutmamak lazım. E, gerçekten önemli bir nüans. Burası yedi, dört ve sekiz diyoruz öncelikle. yedi alternatif banko diyoruz. Arkasından da üç ve dokuzu da takibi almanızda yarar var diyoruz. Evet, şimdi beşinci koşudayız. Burada Maiden, e, dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir tane safkan içerisinde arkadaşlar burada e, ekürler Rough, Tough, Love öncelikle on numara. Kendrick Carmouche'la ilk kez koşacak olsa da on bir numara Afilada Christian Ramos'la e, ve bir numaralı Split Second Sony Manuel Franco'yla e, net bir banko. Hatta kendi aralarında ikili dahi olacak durumdalar. Ha, burada tabii yedi numaralı Char-, Charlotte e, The Sometimes var, Dylan Davis'in bindiği. Zorlayacaktır onu. altmış dört gün iki ay evvel koşu görmüş. Önemli değil arkadaşlar. İki tanesi de burada e, on bir ve birde bir ara evvel yirmi, yirmi gün evvel yarış gördü. Bu ekürler net bir banko diyoruz ve e, günün e, bankosunu bu ekür olarak seçiyoruz. Tabii arkasından da sekiz numaralı Godolphin Ekürüs'ün sahip olduğu bu Marie Slave Junior Alvarado ile de zorlayabilirler. Yani rakipleri bunlar açıkçası. Dylan Davis'in bindiği e, burada yedi numara ve sekiz numara arkadaşlar. E, Junior Alvarado bindi Marie Slave. yedi ve sekiz rakipleri. Burada ekürler net bir banko. İki altılıyı da bağlıyor. Hem birinci altılıyı hem ikinci altılıyı bağlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, burada altıncı koşuya geldik. Central Park Stakes'e geçiyor. E, grup koşusu diyebileceğimiz iki yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi burada normal şartlar altında General Ken, bir numaralı General Ken Dylan Davis'le bu koşuyu alması lazım. E, yani alternatif banko diyemiyoruz ama, ama normal şartlar altında alması lazım. Ama biz çok fazla üçüncü birincilik yapacağına inanmıyoruz bunun. Arkasında üç tane at var çok önemli. sekiz numaralı Wish Me Home, Trevor McCarthy ile üç numaralı S Y Dog Luis Saez'le ve yedi numaralı Maseta Eric Cancel'la. Yani bir, sekiz, üç, yedi arkadaşlar en doğru seçim olur, e, burada. Hatta diğer safkanların bunların arkasından geliri var mı? Var, biliyorsunuz saklıyorlar genelde böyle.
Ve bir anda e, mesela burada bir beş numara Grand Sonata'nın da Jose Lezcano ile geliri var. E, çok dikkat etmek lazım buraya. Evet, bir, sekiz, üç, yedi artı bir de beşte dikkat etmek lazım. O ayak tam böyle kapatmalık aslında. Arkadaşlar şimdi yedinci koşudayız. Discovery Stakes diye geçiyor. Ee, yine açık bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum piste çıkacaklar. Şimdi burada e, normalde üç numaralı e, Speakers Corner Junior Alvarado ile arkadaşlar banko. Normal şartlar altında. Ancak e, burada e, altı numaralı Miles D. Manuel Franco ile de yine aynı şansa sahip görüyoruz. Şimdi biz burada üç ve altı diyoruz ama e, buradaki bankoyu eğer A G F oranları böyle burada bir bazen e, coşuyor. E, sağlam böyle bir A G F oranı çıkıyor. O zaman sizler de ona göre bir banko yapabilirsiniz. üç ve altı dışına çıkacağını düşünmüyoruz bu koşunun. E, gerek çalışmaları gerekse e, yarış performanslarına göre bu ikisinden birinin üç veya altının bir tanesinin bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz. Ama öncelik bizim Godolphin ekürlerinin e, üç numaralı Speakers Corner. sekizinci koşudayız. Long Island Stakes diye geçiyor. Yine açık ve dişilere ait bir grup üç koşusu bu. üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre gibi böyle uzun metrajlı bir koşu. Arkadaşlar burası hepsi işareti. Bunun bir alternatifi yok. Burası hepsi işareti. Ama biz gene de size tam e, sekiz atın beşini sıralamasını verelim. Bir sıralama verelim. Ama burası hepsi işareti. Yani biz hepsini işaretleyeceğiz ama sizler e, sıralamaya göre takip edebilirsiniz. yedi numaralı Mutamakina burada Dylan Davis'le. Arkadaşlar ilk atımız altı Lucky Money, Trevor McCarthy, beş Candy Flower, Candy Carmouche, sekiz Sorel, Manuel Franco ve dört La Dragonti, Javier Castellano ile. Yani yedi, altı, beş, sekiz, dört diyoruz. Şöyle söyleyeyim. dört, beş, altı, yedi, sekiz şu şekilde küçük kuponlarda ancak e, ilk üç attığında burada geliri var. Bunlardan sonra diyoruz biz de. Yani küçük kuponlarda bu e, beş tane atı dört, beş, altı, yedi, sekiz yapabilirsiniz ama büyük kuponlarda mutlaka H işaretini işaretlemeniz lazım arkadaşlar. Bu kesinlikle şart. Evet, dokuzuncu koşu, son koşudayız. E, Aqueduct Turf Sprint Championship Stakes diye geçiyor. E, burada e, Aqueduct'ın koşularından bir tanesi bu. Üst düzey Championship. Evet, üç yukarı İngilizler bin iki yüz başlığımız bu. Çim pist. on beş tane safkan var. Arkadaşlar şimdi burada eğer koşarsa on dört numaralı Chateau Alternatif Banko. Yani Kenny Carmouche'un bindiği bu safkan on dört numara Alternatif Banko. Çalışmaları da çok güzel. Arkadaşlar çok fazla çalışma okumuyorum bu sefer. E, galoplarını okumuyorum gerçekten. Yani şu anda e, on ikinci dakikaya varmışız. Bakıyorum. E, çok uzun sürüyor. yedi numaralı arkasından Value Proposition Luis Saez'le, altı numaralı Turned Aside Dylan Davis, üç numaralı Arrest Me Red Evet, Paco Lopez'in e, koşularından bir tanesi bu ama biraz böyle yani fasulyeden biniyor gibi geldi. Burada üçüncü birinciliğini yapacak mı belli değil bu grubun içerisinde. Yazıyoruz gene de. dokuz numaralı Back to the His Roots Jose Lezcano ile on numaralı Grateful Bread Nick Juarez ile. Nick Juarez'in bir tek koştuğu e, yarış burası. Ve bir numaralı Maxwell Esquire Trevor McCarthy ile. Yani on dört, yedi, altı, üç, dokuz, on, bir diyoruz. Tabii ki koşmayan atlar oluyor. Ee, bu koşmayan atlara göre de e, sizler ilave edebilirsiniz. Mesela arkadaşlar beş numarayı e, da ilave edelim. E, buraya Poolside diye Manuel Franco'nun bindiği e, bu safkanı da ilave edelim. E, tabii ki burada eğer istiyorsanız Omaha City'de, Junior Alvarado'nun bindiği Omaha City'de sürprizde kalacaktır bunlar. E, ama bunların, bu Arapların kendi adı bu Amzadar Jaludi. E, Amzadarlı Jaludi de e, saklamış olabilir. dört numaraya da dikkat diyoruz buraya. Bu, bu, bu son iki ayak çok zor. E, dediğim gibi on dört burada çok iyi bir koşu bekliyoruz on dörtten Kendrick Carmouche'dan. E, yedi, altı, üç, dokuz, on, bir, beş ve dört olarak da sıralamayı veriyoruz. Arkadaşlar e, Aqueduct'la ilgili söyleyeceklerimizi noktalandıralım. E, evet, e, yabancı yarışlarda e, Türkiye'nin e, tek en stabil ve en doğru adresindesiniz. Aynı zamanda Türk yarışlarında da ekiplerimizle, ben Berlin'den bunu size seslendiriyorum ama e, Türkiye'deki yeni üye olan arkadaşlarımız, bizi yeni bulan arkadaşlarımıza bunu bildirelim. E, Türkiye'deki yarışlarla ilgili de Türkiye'deki bağlantılarımızı istişare edip e, filtreledikten sonra en doğru seçimleri size gönderiyoruz. Bunu zaten e, bizi e, aylardır, bir buçuk yıl oldu neredeyse e, kanalımız e, bizim açık olalı. E, zaten biliyorlar. E, yabancı yarışlarda da ilgili hipodromla ilgili burada e, yabancı arkadaşlarımız e, ve tabii ki Türk arkadaşlarımız da var. Onlarla istişare yapıp e, bir e, akıl birliği, bir e, tabii ki görüş birliği e, temin edip bunu filtreleyip e, sizlere aktarıyoruz, aktarmaya devam ediyoruz. Herkese bol şans diliyoruz. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Cumartesi akşamınız güzel olsun diyelim. Herkese bol şans arkadaşlar.